Otel Satın Alma Yöneticileri Derneği'nin düzenlediği, sektöre değer katan buluşmalar adı altında gerçekleştirdiği etkinliğin dördüncüsü Titanic Deluxe Belek Otel'de gerçekleştiriliyor. Pandemi kurallarının uygulandığı ve sektöründe öncü 81 firmanın katıldığı fuarda yüzlerce marka yer alırken fuarı 3500 kişinin ziyaret etmesi bekleniyor. Sektör temsilcilerinin çok sayıda bağlantıya imza atması da bekleniyor. Sektörün öncü markaları açtıkları standlarda sektör paydaşlarını konuk ederek gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunuyorlar.
2021 güzel geçti. Sezon anlamında kendi adımıza, bildiğim kadarıyla da bütün turizm camiası için de güzel bir yıl oldu. 2022'deki hedefler daha iyi olacak. Kanı ve görüşler o yönde.
TÜRSAD'ın dördüncü etkinliği aracılığıyla kendimizi bu pazarda tanıtmak için buradayız ve mutluyuz.
TÜRSAD'ın düzenlemiş olduğu bu organizasyona yıllardır biz de dahil oluyoruz. Burada müşterilerimizle paylaşımlarımız ve istişarelerimiz sonucunda işlerimizi geliştirmeyi hedefliyoruz.
Bluefoot ve Karakurt adına Türkiye Otel Satın Almacılar Derneği'nin hazırlamış olduğu fuarda katılmaktan mutluluk duyuyoruz.
Otellerin, kurumların kurumsal kokularını yapmaktayız. Bu müşteriden gelen talep üzerine koku seçeneklerini veya yeni bir koku yaratılmasını yapmaktayız.
Otel Satın Alma Yöneticileri Derneği Başkanı Bülent Bilgiç'e mikrofonumuzu uzattık.
Evet, dördüncü sektöre değer katan buluşmamız, yani aslında fuarımız tabii ki ama bu arada da bir kaynaşma, bir buluşma. Tedarik çözüm ortaklarımız, satın alma yöneticilerimiz, TÜRSAD ailemiz, sektör temsilcilerimizle birlikte yine yeniden dördüncüsünde hep birlikte beraberiz. Katılanlar TÜRSAD ailemizin birbirinden değerli üyeleri, aynı zamanda işte otel genel müdürleri, CEO'ları, otel sahipleri, kurum müdürleri, onun dışında işte birçok belediye başkanlarımız, sadece Antalya merkezli değil, Türkiye'nin her yerinden turizm kenti ve kentinden olan tüm sektör temsilcilerimizi burada hem konaklamalı hem de günübirlik ziyaretçi olarak ağırlıyoruz. Firma sayımız 81 firmamız var, tedarikçi çözüm ortaklarımız var. Sadece Antalya'dan değil, Türkiye'nin her yerinden, Antep'ten de var, Konya'dan da var, İstanbul'dan da var, İzmir'den var. Hem üretici tarafından hem de bayilikler tarafından. Ulusal bir fuar olma yolunda ilk yapmış olduğumuz 2018 Aralık'ta yapmış olduğumuz birinci sektöre değer katan buluşmamızda söylediğimiz gibi ulusal bir fuar, bir organizasyon olma yolunda ilerleyeceğimizi iletmiştik. Biz de şu anda o hedeflerimizi tutturmuş durumdayız. 81 tedarikçi çözüm ortağımız mevcut, birbirinden değerli. Ve tedarik çözüm ortaklarımız Ve piyasada, Türkiye'de gerçekten Türkiye ekonomisine katkıda bulunan firmalarımız. Onlar da tabii ki burada olması birbirimize artı değer ve fayda değer katmaya gayret ediyoruz hep birlikte.